Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Trabzonspor Konya maçıyla beraberiz. Dün oynanan maçı Trabzonspor 3-2 kazandı. Böylelikle ilk galibiyetini almış oldu. Şimdi bu maça dair gördüklerimiz, kamuoyuna yansıyanlar, yansımayanlar hep beraber bunu bir konuşalım istiyorum. Trabzonspor maça etkili başladı. Yani rakibi ön alanda iyi sıkıştırarak pozisyona da girdi. Şimdi bizim geçen yıldan da videolarda bahsettiğim bir durumu Konyalı oyuncu yaptı. Yani lüzumsuzca bir faul yaparak Trabzonspor'a hani serbest vuruştan bir orta açma, işte oradan bir karambol, bir kafa vuruşu şansı tanıdı. Şimdi bizim zaten en büyük hücum varyasyonumuz bunların üzerine kurulu. Anadolu takımlarda, büyük takımlarda bu yüksek topları büyük hücum varyasyonu olarak görüyor. O olmazsa şutu görüyorlar. Nitekim Trabzonspor böyle bir pozisyon kazandı. Yapılan ortaya, Vardy'nin ortasına top döndü dolaştı. Visca'nın önüne ceza yayının üzerinde bomboş bir vuruşla golü attı ve Trabzonspor'u 1-0 öne geçirdi. Şimdi bu golü atan Trabzonsporlu oyuncu Pedro Malheiro, yani sağ bekleri benzer davranışı gösterip rakip oyuncunun yaptığının aynısını yaptı. Yusuf Erdoğan'ı düşürdü. Gene taç çizgisinin yanında. Oradan da açılan ortada top ikinci ortaya, oradan da döndü. Adil golü attı. Yani takımlar birbirini kopyasını yapıyorlar. Yani birinin attığı golü öbürü de atıyor. Birinin yaptığı faulü diğeri de yapıyor. Bu da bizim alışkanlık, ligin alışkanlığı. Çünkü oyuncuya biz şey diyor teknik direktör, efendim temaslı oynayın, rakibi sıkıştırın vesaire. Biz faul yapmayı temaslı oyun zannediyoruz. İşte sırt dönük oyuncu ne yapacak? Ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz ama yani bizim yerlisi de bu faul yapıyor. Buraya gelen yabancısı da bu faul yapıyor. Fark etmiyor. Halbuki faul yapmasa ne yapabilir o adam? Yani Iron Man değil ki hani uçarak diye gidecek vesaire. Neyse, akabininde maç 1-1'e çevrildi. 1-1'den sonra Trabzonspor tabi rakip kalede daha fazla görünmek, kendi saha seyircisi önünde bir gol daha bulmak istiyordu. Ama bu arada Konyaspor'un kontraları da vardı. Trabzonspor'un temposunun düşük olduğunu zaten Abdullah Avcı döneminden de biliyoruz. Şenol Hoca da bu temponun düşüklüğünden, işte milli arasında bunlara yapılacağı yüklemelerden falan bahsetmişti. Trabzonspor'u geri koşturdu. Nitekim 42. dakikaydı. Hemen hemen karşı karşıya pozisyonda Uğurcan'ın müthiş bir kurtarışıyla maçı 1-1'de tuttu Uğurcan.
Akabininde Simon Banza'nın penaltısı sonucu maçı 2-1'e çevirdi. Buraya kadar her şey normal. İkinci yarıya Trabzonspor tabii ki 2-1'in skorunu korumak için Bardi'yi çıkardı. Yerine Lundstram'ı aldı. Yani orta sahayı Okay Lundstram yaptı. Peki stoperde kim var? Yine her zamanki kolaycılıkla Mendy var. Peki Mendy o alanın oyuncusu mu? İşte efendim o alanda oynamış daha önce. O Abdullah Avcı döneminde de Şenol Hoca da o kolaycılığa kaçıyor. Ya Batagov diye Ukraynalı bir stoper alındı. Çok böyle muazzam bir stoper olduğunu söylüyor. Neden onu hazırlamıyorlar bilmiyoruz. Geçen sene Abdullah Avcı da hani bu seneyle geçen sene birbirine bağlayayım. Çünkü iki takım da birbirine karıştı. Mendy'yi stopere çekmezden önce orada Joaquin Fernandez vardı, oynatmıyordu. Efendim Benkovic vardı, oynatmıyordu. Ryan Banya vardı, oynatmıyordu. Ve bunların üçü de uzun boylu olmasına rağmen bizim yorumcular diyor ki Abdullah Hoca efendim Mendy uzun boylu olduğu için stopere çekti. Ya kardeşim onlar da uzun, 1.50 değil ya, onlar da 1.90 boyundalardı. Neyse Şenol Hoca da bu kolaycılığa alışmış görünen o. Orta sahadaki gücünü kaybetmek, yani takımı 7-8 oyuncuyu geriye koşturmayı göz önüne alıyor. Demek ki Mendy'yi stopere koymaya devam etti. Akabininde 2-1'den sonra Trabzonspor yine bir korner vuruşundan oluşan karambol. Bu arada orada Simon Banza'nın fırsatçılığını da konuşmak lazım. Müthiş bir fırsatçılıkla golü attı ve maçı 3-1'e çevirdi. Şimdi 3-1'den sonra hani biz bekleriz ki Trabzonspor oyunu tutsun, rakibe bir gol daha atma tehdidinde bulunsun, alanları iyi kontrol etsin vesaire derken Yusuf Erdoğan'ın getirdiği dakika 70 civarındaydı. Getirdiği bir topu içeriye doğru kesti. Oradaki Konyalı oyuncu vuramadı. Vuramayınca tabii ki dönen top daha sonraki dakikalarda bu sefer Nwakaeme'ye geldi. Nwakaeme karşı karşıya bir pozisyonu ağır olmasından, 35 yaş üstü artık yorgunluklardan ama taraftarın çok istediği için alınmış olmasından karşı karşıya pozisyonda doğru düzgün vuruş yapıp maçı kopartamadı. Yani 4-1'e çeviremedi. Derken Denswil gibi böyle hani Trabzon'da bütün teknik direktörlerin vazgeçemediği Denswil gibi bir stoper de gereksiz bir rakip oyuncuya tekme atma demeyeyim ama dokunuşuyla onu yere yıktı ve penaltı kazandı Konyaspor. Yani hiç lüzumsuz bir şey ha. Maç 3-1, her şey senin lehine, her şey iyi giderken Rakibe bir penaltı şansı tanıdı. Ya Umut geldi, atamadı. Direkten döndü ama gol de olabilirdi. 3-1'den sonra o penaltı kaçtıktan sonra yine Konyaspor zorlamaya başladı. Yine zorladıkça pozisyonlar üretmeye başladı ve derken 3-2'yi buldular. 3-2'den sonra ne oldu peki? Ta 90 artıda aynı Visca'nın attığı golün benzeri pozisyon oldu. Adam Konya sağ tarafından getirdi topu. Ceza yayının üzerinden oyuncu vuramadı. Sol tarafa açtı. O da dışarıya attı Uğurcan'ın üzerinden. Yani şunu anlatmak istiyorum. İki takım da aynı golleri atma girişimindeler. Biri attı, biri atamadı. Aynı hataları yapmak üzerine. Ya bu aynı anda aynı şey mümkün mü arkadaşlar? İki bağımsız takım, iki farklı takım aynı şeyi yapabilir mi? Bilmiyorum, bana çok garip geldi. Son 90 artıdaki o pozisyonu hatırlamak isteyen arkadaşlar özetlere bakabilir. Trabzonspor ne yapmış peki? Bu 15 şut atmış, 5 tanesi kaleyi bulmuş. Ve 18 tane orta yapmış, 6 tanesine Trabzonlu oyuncular dokunmuş. Gelelim Konya ne yapmış? 12 tane şut çekmiş, 4'ünü kaleyi bulmuş ve 19 tane orta yapmış, 3'üne dokunabilmiş. Yani görünen o ki iki takım da yüksek toptan pozisyon bulma. Çünkü bizim en büyük hücum varyasyonumuz o. Yüksek toptan bir kafa vururuz, bir karambol olur, bir penaltı olur. Onun derdindeyiz. Hani bunları bulamadık, o zaman şut çekelim. Ya bir pas yapın, rakibi şaşırtacak 2-3 pas yapın da rakibi biraz şaşırtın da oradan pozisyon bulun. Öyle bir dertleri yok. Bizim teknik adamlarımız için bu böyle. Yani yabancı teknik adamlar olsa belki bir parça daha farklı olur. Ha, yabancı teknik adam olsa genç oyuncuları oynatır. Misal orada Bielsa olsaydı geçen sene Hırvat teknik direktör. Mesela Ali Şahin Yılmaz'ı şu an stoper mevkiinde biz görür olurduk. Mendy'yi de orta sahada görürdük. Orta sahanın gücünü daha katmerli olurdu. Ali Şahin de orada mevkisinde oynardı. Ama bizde öyle bir şey yok. Yerli teknik direktörler korkuyorum artık. Bilmiyorum, onu da anlamadım. Çocuğa mı güvenmiyorlar? Eğitin o zaman çocuğun eksiklerini giderin. Yani öyle garip bir şey ki bak Van Bronckhorst UEFA maçında Ajax karşısında Mustafa'ya oyunu attı ya, 19 yaşındaki çocuğu ya. Yani biz mi öngörüsüzüz? Bizim teknik direktörlerimiz mi öngörüsüz? O da ayrı bir durum. Orada Ali Şahin Yılmaz diye bir genç kardeşim var. Koy onu stopere. Vallahi Mendy'den daha fazla oynuyor. Çünkü Mendy o stoper mevkisinin oyuncusu olmadığı için alanını terk ediyor. Bakın maç içerisinde Mendy'yi takip edin. İnanın Trabzonspor atağa kalktığında Mendy gidiyor ya. Hiç orta saha oyuncusu gibi Rakip ceza yayının üzerine kadar gidiyor. Civarlarında dolaşıyor. Ceza sahası içine giriyor ya da civarında kalıyor. Yani o mevkinin oyuncusu değil ama Şenol Hoca bir de Abdullah Hoca onu o mevkinin orada durduğu için o mevkinin oyuncusu zannediyorlar. Neyse, kendileri bilir. Efendim, Trabzonspor'a ilk galibiyetten dolayı kutlayalım. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Efendim, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi seyirler. Hoşça kalın.